Ee, Celal Demirhan YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda Karadeniz incisi Karadeniz Ereğli'deyiz. Şu anda isim yazdırma yerimiz var. Tabelamız nerede abim? İsim neydi abicim?
Yalçın.
Şu anda yoğun çalışmakta. Güzel isimler yazıyor. Takı isimleri. Ve e, Ereğli'nin ustası diyelim. Şöyle isim senin burada şey tabela falan yok değil mi abim? Ön tarafta bir şey var mı sende?
Var var, onların hepsi benim.
Senin mi? Evet bak tezgahı burada. Tamam abim, tezgahı burada. Şu anda yerel saatte saatlerimiz dokuz çeyrek geçer. Almanya saat sekiz çeyrek geçiyor. Bu çekimimizde abimizi kırmadık. Onun hatırına çekimlerimizi yapıyoruz. Sizleri de kanalımıza bekliyoruz. Bakın şöyle güzel isim yazılıyor diye bak şöyle göstereyim. Şuradan. Şöyle Türk bayrağımızı da çekelim. Şöyle buyurun. Evet. Evet görüyorsunuz şöyle insanlar sırada bekliyor. Evet abicim. Abicim bu, bu işi ne zamandır yapıyorsunuz abicim?
Ben yirmi beş seneye yakındır yapıyorum.
yirmi beş yıldır yapıyorsunuz. Şöyle ya, ya, yakın çekimi alalım.
İstanbul'da yapıyordum bu işi. Bir iki senedir de Karadeniz Ereğli'de yapıyorum.
Evet. Tamam.
Kaligrafistim, ressamım.
Ressamsınız.
Evet, elhamdülillah. Aslen Yozgatlıyım.
Oo. Aa, Yozgatlı.
Memleketin her yeri bizim Allah'a şükür.
Önemli. Tabii önemli.
Sağ olsunlar, Ereğli'den çok memnunum.
Önemli.
Karadeniz Ereğli insandan memnunum.
Tamam.
Sizlerden memnunum. Ben benden de herkes memnun elhamdülillah.
Tamam abicim, çok sağ ol. Teşekkür ederim.